Selamlar değerli dostlar. Akbank mobil uygulamasında giriş şifrenizi unuttuysanız nasıl tekrar parola alıp hesabınıza giriş yapabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ilk olarak burada uygulamanın girişindeyken giriş kısmına tıklayacağız ve burada müşteri veya TC kimlik no ile giriş veya kredi kartı numarası ile giriş. Burada ben müşteri veya TC kimlik no ile giriş kısmını seçeceğim. Şu anda burada müşteri veya TC kimlik numaranı gir ve 6 haneli şifreni gir diyor. Burada şifreni unuttuğum kısmına tıklayacağım. Burada TC kimlik numaranızı veya müşteri numaranızı girin diyor ve altta da kart şifresi diyor. 4 haneli kart şifrenizi girin diyor. Burada eğer kartınız yoksa TC kimlik kartını doğrulama seçeneğiyle ilerleyerek Akbank şifrenizi değiştirebilir. Şifre telefonunu güncelleyebilir veya sim blokeni kaldırabilirsin diyor. Burada sizler eğer kart şifreniz yoksa veya hatırlamıyorsanız kimlik doğrulamayla da ilerleyebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Akbank'ta girişte şifrenizi unuttuysanız, hesabınıza giriş yapamıyorsanız yeni parolanızı, yeni şifrenizi nasıl oluşturabilirsiniz bunu göstermiş oldum. Burada adımları izleyerek tekrardan hesabınıza yeni şifre oluşturarak giriş yapabilirsiniz. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.